Çekiyorum şimdi. Gönül dur dur çekiyorum çekiyorum.
Başladım mı İzzet diye söylemiyorsun arkadaşlar, merhaba. Oyna Gel kanalına hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz İzzet abinizle birlikte? Gördüğünüz gibi dışarıdayız. Arabamıza binmedik henüz. Ee, her şey kırmızı videosu çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ojelerim hala kırmızı. Birkaç videoda görmüşsünüz, dikkatinizi çekmiştir. Silmedim hala bunları ama tabii tazeleyeceğim. Ee, şimdi ben alışverişe gidiyorum. İzzet abimizle birlikte kırmızı, her şey kırmızı alışverişi yapacağım. Ee, aldığım birkaç şey var ama eksik olanlar da var. Gidip onları tamamlayacağız. Ee, aldıklarımı da Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Gelenler var, gelmeyenler var. Tamamlamaya çalışıyorum. O yüzden videomu henüz gönderemedim. Ee, ama e, yine de biraz bekletebilirim. Yani hemen e, şimdi arkadaşlar belki arada başka video atabilirim. Bunu beklemeyin. E, yani bu alışverişten sonra hemen kırmızı videosunu beklemeyin. Olabilir de olmayabilir de bakacağız. E, tamamlayayım da bir alışverişimi. E, çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum size.
Gönül hava çok soğuk, hemen hemen gidelim.
Hemen gidelim. Çok evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok fena soğuk, her yer ağaçlardan da belli olur. Biz hemen gidelim bakalım markette gidelim neler varmış.
Gönül.
Heh, İzzet. Şunu alamıyorum. Şunu tutsana. Şu üsttekini. Bak şu, şu üsttekini tut. Keki. Bakayım. Tatlı serisi. Kırmızı kadife pasta. Vallahi kırmızı yazıyor. Buldum bir tane bak.
Kırmızı kadife pasta güzel, evet.
Aa, bu kırmızı, içi de kırmızı. Isırınca içi kırmızı oluyor. Şunlar da paketi kırmızı ama bunlar meyveli de olsun. Kırmızı ya paketi.
At bakalım.
Paketi kırmızı olanların hepsini alıyorum. Bak bu var.
Evet, o da güzelmiş.
Şu var. Sonra şunun kırmızılarını seçeceğim. Kırmızı karpuz sakız. Ondan sonra dur bakayım başka başka başka. Şundan bir tane daha alayım diyorum. Hatta üç tane alayım. Tadı güzeldir bunun. Kadife pasta lezzeti. Gurme tatlısı. Neyse artık. Bundan üç tane, dört tane alayım. Şöyle. Bir de kırmızı cips alalım. Gel şurada kırmızı cipsimiz var. Şöyle. Sonra orada bir şey daha gördüm. Onu da alacağım. Evet arkadaşlar ben şimdi kırmızı alışverişini yapmaya başladım. Şu kırmızı cipsten alalım mı yine? Bak şu küçüklerden.
Olur.
İzzet abiniz bunları çok seviyor arkadaşlar.
Evet, evet çok seviyorum.
Büyük de alayım mı yoksa hepsi küçük mü olsun?
Al.
Herkes eline alıp böyle bir orta boyu da var.
Fazlasını ben yerim.
Bak şu orta boyu da var.
O da güzel.
Yani bunların paketleri kırmızı, içleri kırmızı değil tabii ki de ama olsun, paketleri kırmızı yani çok zor bulmak.
Evet.
Paketleri kırmızı olanları seçiyorum o yüzden.
Aynen.
Ketçaplı. Ha bu cips o değil. Ruffles ketçaplı. Küçük bir şundan alalım ya.
Ruffles. Tamam, ondan al.
İki tane bundan alalım.
Acılı değil mi gönül o? Ya ketçap aromalı.
Yo, ketçap aromalı.
Tamam.
Acılı değil bu. Baksana kırmızı oldu her yer. Kırmızı. Kırmızı şapka pullu pullu. Sonra burada kırmızı bir tane şey var. Bak şu. Şu.
Evet.
Kırmızı mı bu ya? Ha, aa, gözlüğü falan da varmış.
Kırmızı kırmızı.
Balonu.
Evet evet. Çok güzel.
İyi iyi. Tamam. Şunu da. Bir de şuradan. Şunu dediğinizde acı mı bu?
Bu acı değil değil mi? Baharatlı ama. Bol baharatlı ama acı değil.
Acı değil değil. Çok güzel.
Tamam, acı değil o.
Lay's de çok güzel.
Güzel mi? Seviyor musun?
Güzel. Çok severim.
O zaman bundan iki tane. Bir yemelik alayım, bir videom için alayım.
Tamam.
Tamam, bakar mısınız arkadaşlar? Hep kırmızı olmadım Allah aşkına. Evet, şimdi şurada bir şey gördüm ben, gel. Onu göstereceğim. Şu? Yok, bu kırmızı değil. Şu? Aa, bu acı işte. Bir de patosum bu. Patos çok tuzlu oluyor.
Evet.
Çok tuzlu oluyor patos. Karpuzlu.
Buldun mu bir şeyler yine?
İçi de kırmızıdır herhalde.
Kırmızıdır karpuz.
Kırmızı, karpuz suyu kırmızı çok güzel kutusu. Tam kırmızı. Yani güzel. Bunu aldım, içecek. Ya çok tatlı şekerli içmem ama içeceğim sizin için arkadaşlar. Bir de bir şey vardı aklımda yine. Dur. Çikolata, gel arkaya gidelim. Çikolata bakalım. İçi kırmızı çikolata. Bilmiyorum var mı? İçi kırmızı çikolata. Var mı çikolata? Gelmişken şunlardan da alayım da.
Evet, takip ediyoruz. Takip ediyoruz Gönül ablanızı.
Sıla ve Mira için arkadaşlar sütle içiyorlar. Onları da ekstra alışverişleri de yapıyorum yani. Ee, kırmızı çikolata bakalım. Bak bu var. Çilekli ama içi böyle kırmızı tanecikli. Bu olmaz.
Evet, babanız arkadaşlar, babanız alışverişi sever mi?
Bu olmaz. Şunun içi kırmızı galiba İzzet, buldum.
Böyle. Buldun mu?
Bak buldum. Böyle çıkıyor herhalde çikolata.
Ha, herhalde yok, çıkmıyor.
Ha?
Çikolata görün, çikolata kırmızı olmaz ki.
Ama içi kırmızı işte.
İçi kırmızısı aç o zaman, tamam koy.
Portakallı mı bu? Orange, turuncu o zaman.
Tamam.
Tor orange şu kırmızı herhalde. Şu çilekli olan kırmızı. Bir tane alayım ya.
Al bir tane.
Bir tane alıyorum arkadaşlar sizin için.
Tadına bakarız.
Çilekli hiç sevmem. Çilekli hiçbir şey sevmem.
Ben hepsini severim. Ben yemeği severim. Ne olsun, ne olursa olsun.
Ben sevmem de. Bunlar normal kırmızı. Bunların içi kırmızı değil ki. Şu? Yok, bu da değil. Bu bitter herhalde. Ee, sen diğer tarafa baksana. Şurada kırmızı böyle içi.
Ben seni çekmekle meşgulüm.
Bisküvilerden de olabilir. Bisküvilerden de olabilir. Yok mu? Ee, şuraya bakayım. Ya bunlar normal çikolata işte. Paketleri renkli sadece. İçleri aynı yani. Ya çikolatalı ya çilekli. Şu olabilir. Şunun içi evet. Evet içi bak.
Çikolata o ya.
Hayır, çikolata değil. Çikolata bu. Şu çikolata. Aa. Aa, ikisi aynı.
Hepsi aynı. Hepsi aynı arkadaşlar.
Doğru. Çikolata. Bana niye pembe kırmızı gibi göründü?
Kafası karışmış Gönül ablanızın.
Çikolata aynı.
Çok karanlık ama ya.
Aa, hava karardı ya biz alışveriş yapana kadar.
Evet.
Yasaklar başlayacak. Arkadaşlar ben yan yan gidiyorum yalnız. Evet, e, alışverişimizi bitirdik. Şimdi e, başka bir yerlere uğrayacağım ama alışverişim bitti. Arkadaşlar alışverişimizi bitirdik. Şimdi eve gidiyoruz. E, Videomuzu hemen hazırlayıp göndereceğiz. Ee, ben de heyecanlandım. Bakalım nasıl oldu. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı yine bekliyorum. İsim de okuyacağım bu videoda arkadaşlar. Ee, çok fazla isim okum- okuyamayabilirim çünkü video yine uzun oldu. <laughs> Her zamanki gibi. Bakalım arkadaşlar e, kimlerin isimlerini okuyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, alışverişimi bitirdim ve eve geldik İzzet abinizle birlikte. Şimdi ben e, dediğim gibi alışverişin başında da ne dedim arkadaşlar giderken, isimlerinizi okuyacağım dedim. Ama çok fazla isim okumayacağım dedim. Yine de gördüğünüz gibi bayağı bir isim yazmışım. Ben dalmışım arkadaşlar, gitmişim bilmiyorum. <laughs> Kaç tane isim var burada İzzet? Ne diyorsun?
Vallahi otuz tane var herhalde.
Okuyalım bence, bir an önce başlayalım değil mi? Var, bayağı var. Ee, siz sayabilirsiniz arkadaşlar. Ben saymadım valla. Serra ve Feyza Kinci kardeşler. Evet, sizi okudum. Yine bana böyle e, ismimizi okumuyorsun Gönül abla.
Çevir bana doğru.
Efendim böyle mi? He.
Ya bir yere doğru çevir, ben gösteririm.
Ha, şöyle tamam.
Ha.
İsmimizi okumuyorsun Gönül abla diyen arkadaşlarım çok vardı. Genelde onların isimlerini yazmaya çalıştım. Merve Çetin. Senin ismini buraya koydum. Melis Kaya. Şöyle alıyorum. Zeynep Dultan Kaymaz. İnşallah bunu doğru yazmışımdır. Çünkü bu şekilde yazmışsın canım. İmhan Nur Eral. Şöyle koyalım. Derin Su Yılmaz. İzzet abiniz netleştirmeye çalışıyor isimlerinizi. Görebilirsiniz arkadaşlar. Melik Çetinkaya. Şey Melek Çetinkaya. Melik dedi. <laughs> Melek Çetinkaya. Ceyda Kara. İsimlerinizi bulun arkadaşlar. Hasan Emir Tuğra. Ecrin Can. Şuraya koyayım şöyle İzzet'ciğim. Asmin Akgül. Rabia Karagöz. Bir dakika şimdi. Hepsini de pembe kağıda yazmışım. Şimdi Mehmetli Güzel e, Azerbaycan'dan. Yine Azerbaycan'a da sevgilerimizi gönderiyoruz.
Şunları kaldır o zaman. Kaldır o zaman şunları tekrar.
Bak şöyle yapalım bence.
Şöyle kaldır.
Şöyle tamam. Evet, burada şimdi Azerbaycan'dan bir arkadaşımız var.
Sıfırladık.
Elif Şinda ve Defne Nurani. Kardeşler, şöyle koydum İzzet. Esma Savaş, Hülya Yıldız, Elif Su Adalıoğlu, Necla Korkmaz. Necla'cığım ee, ismin doğrudur umarım. Esila Güneş. Bazı isimleri yazıyorum ama e, doğru olup olmadığını da çok kestiremiyorum. Zehra Karaduman ama yine de yazıyorum arkadaşlar. Tuana Öykü Tekinkaya. Tuana ve Öykü Tekinkaya. Bunlar da herhalde kardeşler ya da tek isim bu galiba. Tuana Öykü Tekinkaya. Evet, burada kardeşlik yok. Tek isim arkadaşlar. Tuana Öykü Tekinkaya. Güler Ahmet, Sezen, Sezen Uysal, Ayşe Zümra Karabulak. İzzet burada. Yağmur Morgül, Bilgeyiş Mustafayeva Azerbaycan'dan yine. Nisanur Uçar. Evet, Ceylin Aydoğdu. Gönül ablanız döktürmüş yine arkadaşlar. Elanur Bilge Kütahya Tavşanlı'dan yazmamı istemişsin. Bak yazdım e, Elanur'cum. <laughs> Emine Atar. Şöyle koydum İzzet. Aygül Aliyev Azerbaycan'dan. Azerbaycanlı arkadaşlar bugün <laughs> revaçta valla. Merve ve Melis Almaoğlu. Doğum günü kutlu olsun. Bu arada doğum günüymüş videoyu. E, bu videoyu yayınladığım gün sanırım. Doğum gününü kutluyorum. Buraya bıraktım İzzet'ciğim. Baran Doğan. Orada. Fatma Nur Yavuz. Burada. Nursel Ece Sönmez. Burada. Zehra ve Ma- Masume kardeşler. Bak tam burada İzzet. Kaçırma. Alara ve Toprak Belin burada. Evet, sınıf yoklaması gibi oldu. <laughs> Değil mi? Öğretmen sınıfta yoklama yapıyor. Herkes buradayım desin. Ben isimlerini okudum arkadaşlar. Buradayım, buradayım Gönül abla diyebilirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine e, bayağı bir isim okudum. Aslında bu videoda e, az isim okuyacağım demiştim. Çünkü çok fazla uzun oldu. Alışverişimi de gördünüz. E, bakalım memnun kalmışsınız inşallah. Yine e, bir sonraki videomda isminizi okuyacağım. Bir sonraki videom büyük ihtimalle arkadaşlar tek renk kırmızı olacak. Bakalım tek renk kırmızı videomu beğenecek misiniz? Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.